Mayoz bölünmenin profaz bir safhasında tetrat, kromozom, kromatit sayılarından hangilerinin tek başına bilinmesi mayoz bölünme sonucu oluşacak bir hücrenin kromozom sayısının bilinmesine sağlar demiş. Arkadaşlar öncelikle profaz bir evresindeki bir hücrenin kromozom sayısı iki n'dir, yani diploiddir. Tetrat mayoz birde profaz bir evresinde arkadaşlar altlı üstlü görüntüye şu şekilde kromozom dört kromatitli görünen görüntüye biz tetrat diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla da hücrede kırk altı kromozom varsa burada yine yirmi üç tane tetrat olduğunu söyleyebiliriz. O zaman bu şu demektir. Bir tetrat arkadaşlar aslında dört kromatitli yapı demektir. Dolayısıyla da dört kromatitli yapı da arkadaşlar iki kromozom demektir. Buradan kromatit yapısının aslında kromozom sayısını bize direkt verdiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla iki kromatit ya da iki kardeş kromatit bir kromozomsa yine arkadaşlar profaz birde kromozom sayısının tespit edilmesi kolaylaşır. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olmalıdır.